Şimdi ameller nasıl konacak? Burada da efendim ee, bu konu da Ehl-i Sünnet uleması tarafından işlenmiş. E, ameller e, tartıya girecek şeyler sayfalar. Sayfalar konacak. Şimdi aşağıda da zaten konuyor. Sayfalar, yani amellerimiz e, kiramen katibin tarafından yazılmış ya, o yazılan içindeki amellerin yazıları konacak. Ya amellerin yazıları konursa, yani günahın yazısıyla, harfiyle, mürekkebiyle neyse, e, sevabın yazısı falan, bunlar aynı, hiçbiri birbirinden ağır gelmez ki. Diyelim ki e, e, yüz sayfa günah var, yüz sayfada sevap yazılmış. E bunlara yüz sayfa yüz sayfa koy sağa sola eşit gelir. Olur mu? Buradaki sevabın içinde bir tane kelime-i tevhid varsa, burada binlerce günah olsa, içerik bakımından bu bunu alır aşağı. Anladın mı? İşte Tirmizi hadisinde geçer, çok meşhur. Kaç kere eski sohbetlerini anlattım. Ee, bir adamı mizanda tartılırken adamın kalbi boğaz, boğazına çıkacak yani. Ölmek mümkün olsa bin kere ölür. Heyecana baksana. Millet maç seyrederken heyecandan kalp krizi geçiriyor ya. Orada cehenneme gitme durumu var. Ne biçim heyecanlanacak? Bu adam burada bakacak. Efendim bir ameller açılıyor, defter geliyor, bir sayfa geliyor buraya konuyor. Bir sayfa sola, bir sayfa sağa, iki sola, bir sağa falan falan falan. Bakıyor ki ara çok açıldı. Sol tarafı kabardı. Sağ tarafı yattı aşağı. Yani düştü dibe. Ondan sonra ne olacak? Tam ümidi kesti artık. Şimdi Allah tarafından emir gelecek. Zaten mizanın da lisanı var, dili var. Bu cehennemliktir. Atın bunu cehenneme, meleklere oradan söyleyecek. Kararı beklerken, hesabın açıklanmasını beklerken bir bitaka. Bitaka küçük kağıt parçası kadar böyle bir şey. İşte ameller, onu diyorum sana şimdi, yazılanların hepsi bir değil. Görünüşte aynı harf, aynı boyut. Ama şimdi içeriye bak. Bir taka geliyor böyle sallanan sana işte adam işte sağıma mı düşecek, soluma mı düşecek? İşte terazinin sağ kefesine mi konacak, sol kefesine mi konacak? Çünkü uçuşuyor. Bu çok önemlidir. İnde tetayurus suhuf. Ulem dua derken sayfaların uçuştuğu günde sağ tarafımızdan ita ile defterlerimizi diye dua ediliyor. Fetetayurus suhuf. Sahih hadiste geçiyor. Sayfalar uçuşacak. Şimdi uçuşuyor derken uçma öyle bir şey ki böyle. <laughs> Şimdi oradan vesti buradan vesti gibi değil o tabii. Ben sana ne dedim? Arşın altındaki hazneden, depodan e, gelen bir rüzgar. Ama o özel görevli bir rüzgar. Öyle şimdi gelen kağıtı rastgele eser rüzgar sola düşürdü. Öbürünü işte hesapsızca sağa götürdü. Böyle bir şey yok. Yaprak mı bu ya? Yaprak bile Allah'ın ilmi olmadan e, istediği tarafa düşemez rüzgarla beraber. Bu geliyor.
O, o rüzgarın esintisine göre. Ama tabii adamı çok heyecanlandırıyor. Yukarıdan aşağı gelirken tam anlayamıyor onu sağa mı sola mı. Fakat geldi geldi geldi. Eyvah sağa mı gitti sola mı gitti falan derken adam zaten diyor ki bizim sol taraf battı balık yan gider. Buraya bu bir küçücük bir kağıt daha var. Bu da benim amelim ama içinde ne yazılı bilmiyorum ama ya zaten küçücük bir bitaka. Efendim sağa konsa sağa aşağı kaldıramaz, beni kurtaramaz. Sola konsa zaten bir de benden e, <laughs> sol taraf şaha kalkmış, üstüne bir tane daha ilave. Yanarız bilmem ne kadar daha cehennemde hesabı. Pek de bir tehdit de içermiyor yani onun için. Çünkü sol taraf zaten kabarık. E, sağı da şaha kaldıramaz çünkü küçük. Ama mesele öyle değil ki. O sağ tarafa o kağıt parçası konar konmaz fetâşeti sicillat. Hadis-i şerifte ne buyuruyor? Adama onlarca sicil açılıyor. Sicil Türkçeleşmiş. Arapçada sicil. Hadiste sicillat. Sicilin cemi geliyor. Siciller açılıyor. Kevme natvus semâ ketayyi sicilli lil kütüb. Kur'an'da da var sicil. İşte ama o da şimdi e, bir manası onun. Onda bir manası işte amel defterlerini mizana koyup dosyaları tertip eden melek sicilin adı. O, o rivayet de var tefsirlerde. Sicillin diyor işte amel defterlerini dürdüğü gibi, sonra açtığı gibi, işte mizana yerleştirdiği gibi biz de gökleri düreceğiz Mevla <laughs> buyuruyor. Şu ince ilimler, çok ince ilimler. Ha, o siciller işte doksan dokuzu kondu sol tarafa. Açılan hepsi cehennemlik işler. E bir kağıt parçası geliyor. Adam Müslüman tabii. Adam Müslüman ama ameli berbat. Bir e, bitaka geliyor. Ondan sonra o da fevzuat fi kiffeti hasenat, hasenat tarafına konuyor. E adam zaten ümitli değil. Çünkü yüze doksan dokuza bir ne yapsın? Ama fetâşeti sicillat, bu sefer sağ taraftaki e, efendim sicil dosya bir şaha kalkıyor. Günah tarafı indi aşağı. Çok merak ediyor. Ben nasıl kurtuldum son dakikada cehenneme gitmek üzereyken? Ondan sonra açın bakalım. Açıyorlar. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kelime-i tevhid yazın. Demek ki bir ihlas ile, zaten imanı var. İhlas ile bir kelime-i tevhid okumuş ya. Bir kelime-i tevhid e, sicili sağ tarafı ağırlaştırıyor. Ve la yes'ulu ma'asmillâhi şey. Hadisin sonunu böyle bitiriyor. Allah'ın isminin karşısında hiçbir şey ağır gelemez. Senin günahların ne kadar? Dağlar kadar, ne kadar gökler kadar, ne kadar yerler kadar, ne kadar ağır.
Peki Allah isminden ağır gelebilir mi bütün bu tonajlar? Gelemez. Onun için mesele ihlas. Mesele Allah rızası için. Riyadan uzak. Bir kelime-i tevhid. Ya hiçbir nasip olmadı bize, bu kadar senedir kelime-i tevhid okuyoruz ya. Bazılarımız günde beş bin kelime-i tevhid okuyor tarikat dersini yapayım derken. Bir tane mi denk getiremeyecek ya? İnşallah gelir. İşte kardeşim, onun için sen kağıtın ufaklığına mesela o da yüz sayfa, bu da yüz sayfa, öyle bakma. İçerik. İçerik miyim? Onun için şimdi defterler konuyor. Ehl-i sünnet ulemasının, akaid ve kelam ulemasının cumhuruna göre mizana neler konacak? Sayfalar, yani defterlerin kendisi konacak. Ama mesele ne? İçinde yazılı olan ameller şekle bürünecek. Hayırlı ameller, hasenat kefesine konan ameller nurani bir surete bürünecek. O surette nasıl? O kadar ağırlığı var. Mesela kelime-i tevhidin ağırlığı ne kadar? Namazın ağırlığı ne kadar? Farz namazın ağırlığı ne kadar? Farz orucun, Ramazan orucun ağırlığı ne kadar? Nafile orucun o ağırlığına kadar. Orada yazıyor. Diyor ki bu adam sâme işte evvele yevmi min Recep. Recep'in ilk günü oruç tuttu diye sevap hayırlı bir amel diye koymuş oraya. Ehya evvele leyleti min Recep. Recep'in ilk gecesini ibadetle geçirdi diye koymuş oraya. Ama şimdi bu Recep'in ilk gecesi ihyanın, Kadir gecesinin ihya başka, Berat gecesinin ihya başka, Recep'in ilk gecesinin ihya başka. Bunların tonajları ne kadar? Anladın mı? Bir de şimdi Recep'in ilk gün orucu var nafile. Berat günün orucu nafile. E bir de var Kadir gününün orucu farz. Ramazan'ın içinde olduğuna göre ekseri kuvvetli görüş o Ramazan, Kadir gecesi. E günü de Ramazan'da farz oruç. E şimdi bunların tonajı e, tartıda bir mi? Anladın mı? Defterler konuyor ama defterin içindeki ameller suretlere büründürülüyor. Ve o suretler o miktar nura sahip oluyor. Yani işte amelin güzelliğine göre, ihlasına göre işte falan faziletine göre nuru fazla oluyor, tonajı fazla oluyor. Ona göre o, sen ne diyorsun? Göklerle yerler arasını kaplayan mizanı sevapla dolduracak. Ne diyor hadis-i şerif? Subhanallah temleül mizan. Buhari hadisi. Kim inkar edebilir? Bir Subhanallah mizanı dolduruyor. Subhanallah. Velhamdülillah. Vallahu ekber. Temleü mâ beyne semâ vel ard. Bak sahih hadis. İşte mizanın gökle yer arası kadar olduğunun delili. Allahu Ekber yerle gök arasını dolduruyor. Yani mizan yerle gök arası kadar. Yer derken yedinci kat yerin dibinden yedinci katın en üstün tabakayı söylüyor. Bizim bu yerle gökü söylemiyor. Yedi, öbür hadisten onu anlıyoruz. Yedi kat yerlerle göklerin arasını yani üç bin beş yüz sene en hızlı vasıtayla gitsen aşamayacağın bir alanı kim sevapla doldurabilir de sevap tarafını ağır bastırabilir?
Davud Aleyhisselam müracaat etti ya, ya Rabbi bana göster. E Mevla buyurdu ki ya Davud dayanamazsın. Buyurdu ya Rabbi sen kuvvet verirsen dayanırım. Ne olur göster. Mevla e, keşfini açtı. Melekût alemini. Bir baktı. Terazinin bir kefesi, yani sevap tarafı, demin dedim ya ikisinin her biri dedim yani. Yerle gök arası kadar sevap tarafını dolduracak. Yerle gök arası yedinci kat dibinden yedinci katın üstüne kadar. Bu ara sevapla dolunca Davud Aleyhisselam bir de eni tabi doğu ile batı arası Davud Aleyhisselam bayıldı düştü. Azametinden, heybetinden. Ayılınca dedik ya Rabbi kim bunu sevapla doldurabilir? Hepimiz yandık. Mevlana buyurdu ya Davud ben bir kulumu sevdiğim zaman bir Sübhanallah diye beni tesbih edip tenzih edip zikretmesine vereceğim sevap bu mizanı tek Sübhanallah doldurur. Ama işte orada bir şart var. Ben bir kulumu sevdiğim zaman. E bu şartı neyle yerine getirebiliriz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olduğumuz zaman. Çünkü kendi kafasına göre ibadet eden iflah olmaz. Sünnete ittiba eden iflah olur. Ne buyuruyor Ayet-i Cellesinde? Kul Habibim söyle onlara. İn kuntum tuhibbunallah. Siz Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyorsanız, seviyorsanız, yani sevdiğinizi söylüyorsunuz ama bu iddianızı ispat etmeniz için fettebi'uni. Benim sünnetime tabi olun. Ben nasıl kılıyorum öyle. Ben nasıl abdest alıyorum. Ben nasıl guslediyorum. Ben nasıl yiyorum. Ben nasıl içiyorum. Ben nasıl kazanıyorum. Ben nasıl harcıyorum. Ben nasıl giyiniyorum. Ben nasıl kuşanıyorum. Benim başım nasıl tıraş ediyorum. Sakalımı nasıl bırakıyorum. Her şeyde bana tabi olursanız yuhbibkumullah. Allah da sizi sevecek. Ve yagfir lekum zunubekum. Günahlarınızı mağfiret edecek. Şimdi Allah'ın sevmesi kulunu neye bağlı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ittiba. Ona tam tabi olmaya bağlı. Evvelki ümmetlerde de o kendi peygamberlerine tabi olmaya bağlı. Ben bir kulumu sevdiğim zaman bir Sübhanallah demesine vereceğim sevap bu mizan doldurur. Buhari hadisi bunlar. Müslim kütübü sitte kaynıyor bununla. Sübhanallah temleül mizan. Ya. Elhamdülillah Allahu Ekber. Temleani. Elhamdülillah Allahu Ekber. Bunlar ikisi de doldurur. Evtemle mâ beyne semâ arz. Gökle yer arasını doldurur. Yani mizanın sevap kefesini doldurur diyor yani. Anladın mı şimdi? Hep birbirine bağlı. Bak ne kadar şeyler Mevla aklıma getiriyor. E, Mevla sizin bereketini, sizin dinlemenizin bereketiyle getiriyor tabii bunları. Böyle kendi kendime düşünsem hindi gibi gelmez. İşte bu noktayı bulduğun zaman, anladığın zaman bir Sübhanallah orada yazmış mı? Ama ben kulumu sevdiğim zaman. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tam ittiba eden, sünnete uyan bir adamın Sübhanallah'ı bu. Yoksa adam ah görmüş bir şey şaşırmış bilmem ne, affedersin. Çengi, çalgı, karı kız bilmem ne. Fesubhanallah demiş. Onun fesubhanallah kötü tarafa yazılır. Ben bir kulumu sevdiğim zaman zikir niyetiyle, ihlas ile, iman ile, itikat, ehl-i sünnet itikatı olacak. Mutezile, Şia, Cebriye, Kaderiye, Mürciye, Müşebbihe, ana yetmiş iki fırka. Sabaha kadar Sübhanallah desin. Amiletün nasıbe. Boşuna çalışır, boşuna yorulur diyor.
İtikat düzgün olmadan amel kabul olur mu kardeşim? Biz niye bu itikat derslerini yapıyoruz? Zaten beş kuruşluk amelimiz yok. Bari o da zayi olmasın. İtikat bozuksa o da geçersiz olacak. Önce iman ve itikat tası. Ehl-i sünnete göre. Bu itibarla mizana defter konacak ama o defterdeki iyi ameller nurani bir surete bürünecek. Kötü ameller zulmani, karanlık bir şekle bürünecek ve günahının büyüklüğüne, küçüklüğüne göre onun tonajı. Küçük günah ona göre daha az. Büyük günah olursa içki, kumar, faiz, fuhuş, zina falan, livata, lezbiyenlik, eşcinsellik falan. Ooo! Onlar bir tonaj tutar ki yani. Şaha kaldırır sol tarafı. Meazallah Teala. Onun için ehl-i sünnete göre tartılacak olan amel defterleridir. Defterler tartıya konacak olan, tartılacak değil. Tartıya konacak olan sahaifül amal, amel sayfeleridir. Ama mevzunat olarak tartılacak e, şeyler ise içindeki yazılan amellerdir. Amellerin gramı gramajı yoktur deme. Çünkü o ameller nurani veya zulmani olarak şekle bürünecek ve o miktarda da onun gramı gramajı, tonajı olacak, ağırlığı olacak. Sevapsa sevabının üstünlüğüne göre, günahsa günahının büyüklüğüne göre. O miktar olunca işte teraziyi ona göre indirecek, kaldıracak. Çünkü yerle gök arası kadar büyük. Bunu ancak o tonaj, mesela bir e, ihlaslı okunan kelime-i tevhid yedi kat gökleri yerlere aldırıyor aşağı diyor. E tabi hadis okuyorduk size bu kadar senedir. Onu da aklıma geldi şimdi, onu oku. Levuzahati semavat vel ard fi kiffetil mizan ve hazihil kelimetu fi kiffetin uhra leturcihate hadihil kiffetu alel uhra. İmam Rabbani de mektubatta zikrediyor. Çok sahih hadis. Yedi kat gökler yerler terazinin bir köşesine konsa, bir kefesine konsa, e, karşısına da bir kelime-i tevhid konsa lemalet bihinne la ilahe illallah. Bir kelime-i tevhid hepsini alır aş, aş, indirir aşağı. O ağır basar diyor. Anladın mı? Bak nasıl hadisler birbirine destekledi şimdi. Yedi kat gökler yerler diyor. Bak yedi kat gökler yerler. Bir kefeye sığıyor. Demin demedik mi sığıyor öbür hadiste? E ama bir kelime-i tevhid onlardan ağır geliyor. Anladın mı? Ama sen kelime-i tevhidin karşısında bir de faiz yediysen, bir de içki içtiysen, bir de kumar oynadıysan, bir de zina ettiysen, bir de bilmem zinada bile alan razı veren razı büyük günah. Ama bir de tecavüz ettiysen o da daha da büyük günah. Şimdi hepsinin katmanları var. Bu sefer onun bir tonajı geliyor. Ana yedi kat yerden gökten daha fazla. Buna göre yazılan defterler konuyor. İçindeki ameller surete, şekle ve ağırlığa bürünerek tartıya giriyor. Bunu doğru anladığınız zaman mizan konusunda şüphe edeceğiniz, aklınızda, aklınızı karıştıracak hiçbir şey olmaz, hiçbir şey kalmaz. Anladın mı?